Ve ibadetler insana günahlardan, masiyetlerden kaçmayı da kazandırıyor. Değil mi? İnsan namaz kıldığı zaman öbür insanlardan biraz daha fazla dikkat etmeye başlıyor. Hacca gittiyse biraz daha dikkatli yaşamaya çalışıyor. Sakalını bıraktıysa, sarığını sarıp sünnete ittiba ettiyse yaşantısına biraz daha dikkat ediyor. Yani ibadetler bizi günahlardan da korumuş oluyor. Hayatımıza bunu kazandırıyor. Allah'a yöneltiyor insanı ibadetler. Şeriatın hükümleriyle amel etmeye insanı manen bir teşvik ediyor yaptığımız ibadetler. Efendimiz'e uymaya götürüyor bizi yaptığımız ibadetler. Hazretimiz öyle diyor. Güzellikler, iyilikler, iyiliklere, güzelliklere götürür. Her iyilik bizi bir sonraki iyiliğe götürür. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında bir genç geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki ya Resulallah, ben dedi Hristiyandım, Müslüman oldum. Ama ben dedi Hristiyanken de iyi bir insandım. Akrabamla iyi geçinirdim. İnsanlara yardım ederdim. Zulmetmemeye çalışırdım. Yani ben dedi bu iyiliklerimin faydasını görmeyecek miyim? Ne buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Beni bulmandır o yaptığın iyiliklerin karşılığı. İyilikler iyiliklere, güzelliklere götürür insanı. Bir insan hidayet olma maksadıyla biraz dini mübin İslam'ı araştırmaya başlasın, hemen Allah hidayet yollarını, kapılarını açıveriyor ona. İlim kapılarını açıveriyor ona. Onu doğruya hemen yönlendiriveriyor, sebeplerini kolaylaştırıyor, gelmeyi gitmeyi kolaylaştırıyor. Yeter ki niyetimiz birazcık böyle hayra yönelsin. Allah hemen kolaylaştırıyor. Hemen hizmetin içinde buluyorsun kendini. Hemen hayırlı işlerin içinde buluyorsun kendini. Demek ki insan Allah'a yöneldiği zaman, ibadetleri yaptığı zaman o ibadetler, iyilikler yine iyiliklere, yine güzelliklere, yine hayra götürüyor bizleri elhamdülillah.